Takım elbisen.
Bırak oraya. Lütfen ona dokunma. Neden ütüsünü bozuyorsun?
Sadece onun pililerini düzenliyordum.
Pililer. Peki senin gelmenle beraber benim hayatıma giren pililer? Onları kim düzeltecek?
Ben senin hayatını huzurlu ve düzgün hale getirmeyi hep denedim ama sen reddettin. Her zaman bunu yaptın.
Huzurlu mu? <laughs> Bu sadece senin düşüncen. Hayatıma geldiğin günden beri ben mutluluk ve huzur arıyorum. Bu insanların kim olduğunu biliyor musun? Onlar kendi kadınlarını seçti. Ama ben seçmedim, anladın mı beni? Hayatımda kabul etmek istemesem de yenmek zorunda olduğum bir şey bu. Pililer.
जो मैंने लिखी वफा की कहानी सुने बिना ही मिटा रहे हो। उबूर करना मुहाल हो जैसे फसील ऐसी उठा रहे हो। जो आखिरी सांस तक रहेगी कसक रहेगी।
Ne oldu oğlum, iyi hissetmiyor musun?
Ne oldu?
Suratın solmuş gibi görünüyor. Bütün gece uyumadın mı?
Evet.
Aa, Fasih'in neden bütün gece uyumadığını anlayabiliyorum. Ama sen niye uyuyamadın?
Ne demeye çalışıyorsun?
<laughs> Sadece şaka yapıyorum oğlum.
Anne, benim başım ağrıyor ve sen şaka mı yapıyorsun?
O zaman eve gidip dinlen, ofise gitme.
Ben diğerleri kadar özgür değilim. Ben o kadar eğlenmiyorum.
Kimin hakkında konuşuyorsun sen?
Kimse hakkında anne. Neden öylece orada duruyorsun? Ofise çok geç kaldım. Çayı verecek misin?
Tamam.
Çok sakarsın, ne yapıyorsun? Bir ara artık bir şeyleri öğren.
Önemli bir şey değil. Ben çay tabağını değiştireyim.
Bırak onu. Geç kalıyorum. Bu çay niye böyle acı? Bütün kutu çayı içine mi boşalttın?
Onu bana ver. Biraz daha süt koyayım.
Bırak. Ofise gidince çayımı içerim. Niye burada dikiliyorsun? Gitsene.
Çay o kadar da acı değil ama senin ona davranışın öyle.
Ne demeye çalışıyorsun anne?
Senin Rabia'ya olan tavrın ve tersliğin düşündüğümden daha da kötü. Bugün bunun bu kadar yoğun olduğunu anladım. Belki seni Rabia ile evlendirerek ona çok büyük bir kötülük yapmışımdır.
O zaman yaptığın kötülüğü telafi et. Öyle diyorsan senin yeğeninden bugün ve şu anda boşanabilirim.
Aklın nerede senin? Bak, seni uyarıyorum. Ağzından bir kelime daha çıkarsa...
Ben bu tarz şeyler söyledim mi? Rabia'ya kötü davrandığım derdi. Gece gündüz sana musallat oluyor sürekli.
Yani bu, bu tarz şeyler söylemen anlamına mı geliyor? Bir de çocuğun karşısında, ha?
O bir çocuk değil. Olgun biri. Her şeyi biliyor.
Sarim, acele et.
Anne, babam çok mu sinirli?
Hayır canım benim, baba hiç sinirli değil. Şimdi acele et yoksa geç kalacaksın.
Hoşça kal anne.
Görüşürüz.
Daniyal abi kardeşime her zaman aynı şekilde davranıyor.
Söylediğinde haklısın oğlum. Ve bu zavallım söylediği her şeyi dinledikten sonra tahammül ediyor.
Neden siz ortada bir sebep yokken endişe ediyorsunuz? Ben onun söylediği şeylere alışkınım.
Kardeşim, evlilikten sonra bu kadınların kendine saygısı nereye gidiyor? O kadar şey yaşadın. Mesela Daniel'ın katkısıyla tamamen kaybolan özgüvenli kişiliğin.
Susar mısın Fasih?
Niye masum olanı azarlıyorsun ki? Söylediği şey doğru. Yanlış değil ki.
Bu benim kişisel sorunum. Onun bu işe burnunu sokmasına gerek yok.
Üzgünüm.
Neyse Fasih, bu konularda konuşmazsanız çok iyi olur.
Tamam, özür dilerim. Ben asla karıma böyle davranmayacağım.
Evet, öyle yapmayı dene, yoksa seni döverim.
Bu arada teyze, dövülürken ne kadar iyi görünecek sence?
Senin bu arzun da tamamlanmamış kalacak. Bugüne kadar teyzem bana hakaret bile etmedi. Dövecek mi beni?
O söylediklerinde haklı teyze. Senin sevgin bizim için Tanrı'dan bir hediye.
Ve siz ikiniz de benim için Tanrı'dan bir hediyesiniz. Bu arada unutma, bugün senin Eman'ı alışverişe götürmen gerekiyor.
Evet, onu şimdi arayacağım.
Rehmat'tan bize çay yapmasını iste lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.